En Derine kanalında herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Evet, bugün Muğla Bodrum'dayız. Güvercinlik'te Ufuk Kaptan'ın misafiri olduk. Bugün kofana patlatıyoruz arkadaşlar. Burada Can Bey var yine.
Eyvallah.
Sağ olsunlar, kabul ettiler beni, bugün misafir ettiler. Güzel balıklar aldık. Şimdi almaya devam ediyoruz. İnşallah ikinci noktamız burası. Güzel balıklar çıkacaktır. Ufuk Kaptan.
Canlı canlı bir çekim yapalım mı şimdi? Canlı canlı balık vuruş anını arkadaşlara, takipçilerine izletelim mi?
Şu an bekliyoruz.
Arkadaşlar şimdi biz canlı takım atıyoruz şu anda. Gupez, yavru gupez atıyoruz. Canlı olarak. Benim avlanma stilim biraz farklı. Ben direkt zokaya canlı takıyorum arkadaşlar. Şimdi bir balık vuruş vurursa o canlı halinde vuruşu nasıl oluyor, alışı nasıl oluyor, tekneye alışımız nasıl? O teknikleri de beraberinde izleyeceğiz. Umarım bu canlı çekimde birebir bir balık vurur. Duamız, umudumuz o yönde. Reis, bu vuruş alana kadar dolaptaki balıklarımızı da bir takipçilerine paylaş istersen.
Tabii ki. Bakın arkadaşlar. Aldığımız balıklar arasında palamut var, lüfer, kofana.
Mercan.
İçinde bir tane de lüfer kadar tabi antenli mercan var.
Nerede mercanımız?
Altta kaldı.
Oo, nasıl çıkaracağız onları biz?
<laughs> Bakın orada istavrit var arkadaşlar. İstavrit de gösterebiliriz.
Arkadaşlar kofanalarımız şöyle gösterelim.
Evet.
1 kiloya yakın. Şurada mı? O da değil, o da lüfer.
Antenli mercan altta kaldı.
Şuradaymış babacım.
Evet. Burada
Şöyle yapalım. Yarım kilo 600 gram falan civarında bu. Antenli mercanımız. Bugün dolabımız akvaryum.
şurada bir tane istavrit var.
Eşek istavriti deriz biz burada buna. Böyle istavrit gördünüz mü arkadaşlar?
Karagöz, kaya istavriti, ada istavriti.
Şöyle göstereyim.
Bakın arkadaşlar.
Yarım kilo.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi rast gelsin. Evet, Ufuk Kaptan yapıştırdı. Aralık vermeden, nefes almadan çekiyor. Kofana geliyor.
Kofana çupra avları Instagram adresimiz arkadaşlar.
Kofana çupra avları. Evet. Instagram adresinden takip edebilirsiniz. Arkadaşlar kof kof indirildi.
Kofana çupra avları. Güzel bir lüferimiz aldık arkadaşlar. Yaklaşık 1 kilogram. Biz pilota tercih ediyoruz zokayla. Ama ara ara ben buna canlı da takıyorum. Rast gelsin. Oltası suda olan herkese.
Arkadaşlar bu balıkları yakalamak istiyorsanız kaptanla iletişime geçebilirsiniz. Yer Muğla, Bodrum, Güvercinlik Limanı.
Güvercinlik.
Buradan her sabah hemen hemen balığa çıkıyor. Kendisiyle DM'den görüşebilirsiniz. Instagram adresi Kofana Çupra Avları. Takipte kalın sevgili dostlarım. Devam ediyoruz.
Evet, Can hocam yapıştırdı.
Ver sufleyi.
Sufleyi alalım hocam.
Bugün günlerden Kofana, buyurun.
Kofana.
Oba.
Önünüze attım.
Evet arkadaşlar, ölçüm alıyoruz.
Ver al.
Evet.
Kofana felaket. Gidiyor. Gidiyor. Ufuk Kaptan'a gidiyor.
Yüzüyor bu. Bu yüzüyor bu burada.
Evet.
Burada yüzmeye devam ediyor.
Bunun yüzme yerini tutalım biz.
<laughs>
Can hocam tebrik ediyorum.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Ava devam.
Ama ya iki çekim yapıyorum. Demem gerekiyordu.
Evet, balık hızlandı. Ufuk Kaptan yapıştırdı. Kamerayı kapatır kapatmaz tekrar açmak zorunda bıraktı bizi.
Kofana çupra avları. Ufuk Kaptan'la kofana çupra avları. Hadi bakalım.
Ufuk Kaptan'la işte bu
Oba.
Hoppa.
kadar.
Oba.
Balık teknede arkadaşlar. Canlı canlı. Evet. Rast gelsin kaptan.
Rast gelsin, oltanızdan ses gelsin. Hadi bakalım.
Geliyor.
Canım can.
Can hocam, Can
Öbür taraftan
Yapıştırdı yine balığı.
hocam yapıştırdı aynen.
atmayayım da.
Palu aldı yine de.
Lüfer geliyor. Çok güzel geliyor.
Babacığım.
Oba.
<laughs>
Balık içeride.
Ha.
Bravo.
Ey yaşa.
Aa, bana da geldi.
Haydi.
Bana da geldi. Yapıştırdım. Al.
Bak bak bak, bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor.
Bak kamerayı çeksenize.
Bir tane daha geliyor.
Alamadım. Alamadım.
Aha şimdi alacak. Şimdi vuracak.
Alamadım. Hadi al. Şunu ben bu tarafa
Yok mu ya?
alamadım. Alamadım da.
Arka arkaya titretiyor.
Bir daha bir daha vardır belki.
Evet sevgili dostlarım, kofana avının sonuna geldik. Ufuk Kaptan'la beraber güzel bir av yaptık. Çok eğlenceli bir av oldu. Can Bey de sağ olsun kabul etti bizde. Kendisi her hafta Ufuk Kaptan'la birlikte balığa çıkıyormuş.
Eyvallah.
İnşallah biz de her geldiğimiz Ufuk Kaptan'dan çıkacağız. Ufuk Kaptan'ın Instagram adresi arkadaşlar Kofana Çupra Avları, takip ederseniz oradan rezervasyon yaptırabilirsiniz.
İnşallah.
Mutlaka gelmenizi öneririm.
Bizde rezervasyon yok.
Gerçekten.
Bizde tur yok arkadaşlar. Bizde terapi var. Şöyle görürseniz terapi merkezi polikliniktir.
Yok görmüyor.
Evet.
Haftada bir en azından, iş çıkamıyorsanız ayda bir.
Ha, şu anda görüyor.
Evet. Terapi merkezi poliklinik bir arkadaşlar. Av neticede arkadaşlar stresi alır. Balık tutmak tutmamak önemli değil. Şu denizin havasını solumanız bile haftada bir sizin bütün sinirinize, stresinize iyi gelir arkadaşlar. Doğru mu? Halit.
Harikaydı. Gerçekten çok güzeldi. Tavsiye ederim arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ediyorum.
Buyurun gelin arkadaşlar. Sizlere de ava çıkarırım ben. Misafirim olun gelin. Bugün güzel av çıktı. Ben seninle av yapmaktan gerçekten çok mutlu oldum. Kaptan. Ta Trabzon'dan çıktın geldin.
Çok çok memnun. Çok memnun oldum ben de.
Eline, ayağına, yüreğine sağlık. Güzel balıklar aldın. Hatta kameraya yansıyacak mı bilmiyorum. <laughs> Yapıştır yaparken oltamız, hocamız son olta bükücü. Oltayı 3 büklüm yaptı. Kırdı bugün balıkla birlikte. İzleyin onu da.
Oltayı patlattı. Aynen Instagram hesabında paylaştı. Kofana Çupra Avları Instagram sayfasında kaptan sağ olsun Oltayı patlattığım anı çekti arkadaşlar. Orada yayına verdi. Takip edin, oradan da o videoyu izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.